Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar. Ben Gizem, kanalıma hoş geldiniz. Şak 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 şak. Sonunda evimden seslenebiliyorum. Son vlogda full Anamur'daydım. Onun önceki vlogda da yarısında Anamur'daydım. Annemlere sürpriz yaptığım vlog. İzlediyseniz görmüşsünüzdür. Eve dönüş yapıldı. 2-3 gündür falan İstanbul'dayım. Şimdi hızlıca dışarı çıkacağız. Birkaç halletmem gereken iş var. Bu arada Ecem de döndü. Ecem'le birlikte çıkacağız. Kargo uğramamız lazım. İade edileceklerim var. Onları bırakacağız. Gratis'e bir uğramak istiyorum. Ufak tefek ihtiyaçlarım var. Onlara bir bakacağım. Sonra Market alışverişi yapacağız. Evde yiyecek doğru düzgün bir şey yok. En son ben tüketebileceğim her şeyi tüketip ondan sonra çıkmışım evden. 2 gündür de kalanları tüketiyoruz Ecem'le. Kahvaltılık falan kalmadı yani. O tarz şeyler alacağız. Belki yemeklik şeyler alırız. Meyve sebze alışverişi falan filan. Büyük bir market alışverişi olacağı için birlikte alışveriş yapalım istedim. Yarın da derse gideceğim. Sabahtan öğleden sonra da Ecoş'la Kadıköy'de bir yerlerde kahve içeriz diye düşünüyoruz. Çok özledim Kadıköy'ü. Uzun zamandır gitmiyorum. Biraz tembelliğe alıştım galiba evde vakit geçire geçire. O yüzden benim için de iyi olacak. Neyse şimdi çıkalım. Dışarıdaki işlerimizi halledelim. Bu arada saat 3.30. Sabah açtım vlogu ama arada spor yaptım, duş aldım, cilt bakımı yaptım. Kendime biraz zaman ayırdım. Bir iki bölüm dizi izledim. The Mandalorian'ı izliyorum. Çok geç başladım diziye ama bir başlayınca da bir anda bitiverdi. Zaten bölümler çok kısa. İkinci sezonun sonuna yaklaştım. Bayağı heyecanlı bir dizi. Beğendim. İzlemeyenler mutlaka bakın Disney Plus'ta. Öyle. Hadi çıkalım. Çok gevezelik ettik. Dışarıda görüşürüz. Ecem ben çıkıyorum. Hoşça kal, kendine iyi bak. Hadi gelsene. Bunları giyeceğim. Tight giydim, fitilli. Şu NBA sweatshirt'ümü giydim. Geçen sene Defacto'dan aldım. İçimde yarım boğaz bir tişört var. Takılarım. Böyleyiz.
Come on Barbie, let's go party.
Ha ha ha. Değildir. Bala. Ya şunlar geçmiyor ya. Ne yaptım ben yüzüme? Çok şişko yüzüm. Tutarsan hazırlarım.
Şöyle durayım. Yüzüm zayıf gözüksün.
Tut şunu. Kodumuzu hazır edelim. Hazır işte, hazır. İademiz vardı. Trendyol. 292 15. <laughs> İsterseniz çekeyim sizi de. <laughs> Ürünlerden birini koymadım içine. O direkt iptal mi olur yoksa buradan mı yapmam gerekiyor? Tamam. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Gratis'e geldik. Şunu alacağım. Ecoş'un geçenlerde denediğim makyaj bazı bayağı ışıltılı. O kadar güzel oluyor ki. Ecem'e değil asıl bana lazım ama o kullanmadığı halde ben kendime yenisini aldım. Tatava etmesin. Bir de şampuan bakıyorum kendime. Çünkü geçen gün saçımı kestirdiğimde kuaförüm dedi ki saçlarına ne yaptın? Mahvolmuş, incelmiş, çok cılızlaşmış, hacmini kaybetmiş. O yüzden yeni bir şampuan arayışındayım. Ve bu dolgunlaştırıcı diye geçiyor. Acaba bundan mı alsam? Ama mor şampuan, bak içim lila. Tam mor değil. Mor şampuan olabilir mi acaba?
Kızım mor şampuan değil o.
Bak.
Abla o zaman mor olmayanı al.
Lila. Mor olma... Aa, kokonat evet. Ama bu besleyici. Bunu kızlardan biri kullanıyordu. Bizimkilerden. Bir soralım hemen. Bu rengini. Oo.
<laughs> Ben çektim videoda. Soğan aldım, patates aldım.
Sakin ol şampiyon. Akşam filmi izlesek.
Sarımsağımızı bitmiş.
Kabaklar güzelmiş ama. Bir tane de şu... Ay bu... Aa, hep senin yüzünden.
Abla gidelim diyorum.
Geçti. Geçti. Salatalık alayım mı?
Oraya gelemem. Video sarsılır. <laughs> Ben gülünce de sarsılıyor.
Aa, direkt şunu alsam mı?
Havuç da al.
Direkt bunu alıyorum.
<laughs>
Domates aldık, salatalık aldık, kabak aldık, havuç alalım.
Havuç.
Kendimi çekiyorum, seni çekmiyorum. Ecem küstü bana. Dedim ki sana kurabiye alayım mı? İstemiyorum dedi. Sonra döndü ben kendime kurabiye aldım. İki tane al, biri sana biri bana. Ha tamam, muffin al bir tane de.
Biri sana biri bana mı? Ben yemeyecek.
Niye? Şöyle bir draje çikolata aldık. Draje değil gerçi bu, meyveli çikolata. Kahvenin yanında yeriz diye. Kivi aldık, domates aldık. Normalde Carrefour'a gidiyorum ama şu an evin öbür tarafında kaldığı için oraya gitmekten vazgeçtik. Gel tavuk alalım Ecoş. Tavuk alalım. Izgara mı alalım, baget mi alalım, kanat mı alalım?
Nasıl alalım biliyor musun? Fırında tavuk yapılan cinsten alalım.
O zaman kanat ya da but alacağız işte.
Tamam, ikisinden birini al.
Dedin, duydunuz. Arada 10 lira falan fark ediyor. Ne olacak? İstediğini seç. Aa, bagetler uygunmuş bak aslında. Bagetler 70 lira, kanatlar 105 lira.
Düzgün oku.
Bir şey diyeyim mi? Ağzım sulandı. Ben çok acıkmışım.
Baget 104. Of, bugün baget mi yapsak?
Aha, piliç baget 70 diyor.
Annem.
Nerede? De, o başka bir şey. Of, çok çeşit var burada.
Lale.
Bir dakika, ben bir mantar alayım. Mantar aldım. Şimdi bir tavuk göğsü alalım.
Ben alalım.
Izgara gibi bir şey yapacağım.
Bu şimdi yapalım.
Bir de baget. Tamam olur. Bundan mı kanat mı?
Kanat da olur.
Bu arada bu kilosu o kadar gelmeyecek. Çünkü bu ya bundan ya bundan.
Biliyorum biliyorum onu. Kaç tane yiyeceğim?
Birisi piliç üst kanat diyor. Diğeri normal dümdüz kanat.
Ben kelebek olmazsa yiyemem.
Kelebek o şey olur.
<laughs> Dalga geçiyorum ama.
Bence de bunu alalım. Hem daha etlice.
Çok airfryer'a.
Yoğurdumuz var.
Bunu.
Baharat var.
Bahar.
Baharat var.
<laughs> Tarçın yok.
Ha, tarçın al şuradan. Tarçın. Tamam, o zaman bunu alıyoruz. Bir de tavuk göğsü alıyorum.
Cinnamon roll. No.
Tavuk göğsüyle ne yapacağım biliyor musun? Çok güzel bir kremalı soslu şinitzel gibi bir şey yapacağım. Geçenlerde internette gördüm.
Evet.
Atmış mıydım sana?
Bengi.
Yok, Bengi'de görmedim.
O zaman attım.
Bayağı lezzetli bir şey benziyordu. Bence kesin çok güzel bir şey olacak. Kahvaltı yumurtamız yok. Bunlardan birini seç. Taze peynirden mi labne mi? Bence taze.
Bence de taze.
Bunu alıyoruz.
Lumi.
Hellim mi? Nerede? Bir tane de hellim alalım. Kahvaltıların vazgeçilmezi. Konuşamadım.
Vazgeçilmezi.
<laughs> Dalga geçme benimle. Yumurta alacağız. Dostlar somon alıyoruz. Dondurulmuş somon bulduk ama bir güvenemedik. O yüzden babama sorduk. Çünkü fiyatı bize bir ucuz geldi. <laughs> Dilimli somon 37 lira diyor. Şu ne demek var? Bunda bir sıkıntı var ama ne anlamadık. Ama alacağız yine de, bir deneyelim dedik. Airfryer'da yaparız, lezzetli olur diye umuyorum. Bu benim videoyu sabote ediyor var ya, bak delireceğim. Ecem benimle dalga geçiyor. Al diyor airfryer istiyordun diyor. Al diyor Dyson istiyordun diyor.
Anamur'dan gelirken Türk kahvesi getirecektim oradaki baharatçıdan. Unutmuşum, çok üzüldüm. Çünkü kahvesi çok güzel oluyor. Son olarak yumurta alıyoruz ama kontrol etmezsem hatırı kalır. Beğenmedim. Benim yumurta fobim var. Kontrol ederim. Bu havada erimez. İkimiz de spor yaptık. Sonra da gittik Magnum aldık. Ama çoğu zararlı şeyden, şekerli, tatlı şeyden vazgeçtik.
Hak ettik ben. Ben de şeyden vazgeçtim.
Ama muffin ve kurabiye almamızı saymazsak ben de yiyeceğim ama.
Ben kendime aldım yani ders çalışırken ihtiyaç. Yemeyecek.
Kahve yaparız yemekten sonra. Of of of. Çok acıktım. Aşırı açım. Açken siz siz olun. Market alışverişi yapmayın. Neyse ki gerçekten ihtiyaç dışı bir şey almadık ama hayat çok zor arkadaşlar. Bir cif aldım. Bir orkide aldım Kotex normal. Bir de sıvı sabun büyük. 120 lira. 3 parça şey. Şu an böyle konuşunca az bile geliyor. Artık biraz normalleştirmeye başladık bence fiyatları.
O zaman market alışverişi.
Öbürü 400 kaçtı? İlki 450, sonra 120 daha. Ne kadar yapıyor? 600 lira falan. <laughs> Okulda yoga dersine gidiyor musunuz?
Gitmedim, ders bitiyor.
Ders mi bitiyor, nasıl yani? Aa, bir şey diyeceğim. Şu an bir şoka girdim. Ecem'in okulu bitmiş. <laughs> Nasıl erkenden bitebilir ya? Bir dakika bir.
Biraz Haziran'da bitmiş oluyor her şey.
Ama 1 Haziran'a daha bir ay var ya hani. Daha Mayıs'a bile girmedik.
Tamam. 2 hafta dersim var. Pazartesi dersimin biri yok. Ondan sonraki pazartesi gideceğim. 2 çarşamba, yani 3 gün okula gideceğim. Sonra bitecek.
Ecem yoga dersi almıştı okuldan. Ama online'a döndüğü için hiç gidemedi. Sonra zaten hibrit oldu. Hibrit olduğu 2 hafta da gitmedi. Anamur'da olduğu için bayrama geri dönmeyeyim diye. Böyle geçti gitti yani <laughs> yoga dersi de. Dostlarım iyi akşamlar. Eve gelindi. Marketten alınanlar yerleştirildi. Yemek hazırlandı ve yemek yendi. Bugün bir video yayınladım. Yayına girmeden önce ufak tefek işlemleri vardı. Onu hallettim. Ve şimdi kahve yaptım. Kahve içiyorum. Gelen yorumlara bakıyorum. Videonun eksikleri var mı onu inceledim birazcık. Bir de Instagram'a Reel editledim. Onu yükledim. O da çok tatlı bir video oldu. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Şöyle bir şey.
Klasik çok güzel bir kombin oldu. Sonuna bakmak için Instagram'ı kontrol etmeyi unutmayın. Şimdi burada biraz keyif yapacağım. Birkaç işim var. Onları halledeceğim. Bugün erken uyumayı planlıyorum. Çünkü günlerdir uykum gelmiyor. Ya da uykumu kaçırıyorum ve çok geç yatıyorum. O yüzden de çok geç uyanıyorum. Bir şekilde erken uyumaya çalışacağım bugün. Saat 12'ye geldi. Yüzümü yıkamaya banyoya geldim. Bu saate kadar ne yaptın Gizem diye soracak olursanız nereden esti bilmiyorum ama YouTube'daki eski videolarıma baktım. Ve o kadar kötü ki bazı vloglar. Yani zaten ilk başta telefonla çekiyordum vloglarımı. Hiç şey diye düşünmedim. Keşke YouTube'a hiç girmeseydim. YouTube'a içerik üretmeseydim diye hiç düşünmedim. Hep şey diye düşündüm. Keşke daha çok içerik üretseydim. Daha önce başlasaydım ya da video üretmediğim o aralıklar oluyor ya, o zamanlarda da video yükleseydim falan diye düşünüyorum. Aslında çok pozitif bir insanım ama size burada yansıttığım kadar bir de yansıtmadığım, kamera karşısında olduğum için değil, kimseye yansıtmadığım aşırı karamsar bir yönüm var. Ve sadece kendi içimde yaşadığım bir şey bu. Son birkaç gündür özellikle inanılmaz canım sıkkın. Her şeye moralim bozuluyor, canım sıkılıyor, bir şeye takıyorum falan. O günlerden bir tanesi. Eski videoları görünce biraz üzüldüm, biraz sevindim. İstanbul'u çok seviyorum. Burada olmak beni mutlu ediyor ama Ankara'daki gibi ya da Anamur'daki gibi bir arkadaş grubum yok. Ayrı ayrı arkadaşlarım var ve her zaman göremiyorum onları da. Her zaman bir arada olamıyoruz ve bu durum beni gerçekten üzüyor. İster istemez beni biraz daha yalnızlığa itiyor. Belki de bu yüzden yalnız seyahat etmek istiyorum. Yalnız gezmek istiyorum. Bunlar bana böyle kötü bir durum gibi gelmiyor ama son zamanlarda bunları birazcık sorgulamaya başladım. Zaten yurtta yaşadığım için uzun bir süre 7/24 arkadaşlarımla birlikteydim. Sürekli onlarla iç içeyim falan. Çok çok güzel günlerdi. YouTube'da paylaştığım kadar bir o kadar da paylaşmadığım anılarım var. ODTÜ'ye girdiğim andan itibaren biraz duygusallaştırdı o anları izlemek. Sonra pandemiyle birlikte ruh halimin ve hayatımın tamamen değişmesi falan. Bir yandan makyajımı temizleyeyim bari. Yani birazcık size dert yanasım gelmiş anlaşılan. Dönüştürücümü kaybettim. Nerede kaybettim? Nasıl kaybettim? Hiçbir fikrim yok. Videoları bir şekilde MacBook'a aktarırken sanırım kalitesini düşürdüm. O yüzden de kaliteli yüklenmedi videolar. Canımı o kadar sıktım ki size anlatamam. Ben yükselen akrebim. O yüzden bir işi yaptıysam en iyisini yapmalıyım. Güneşim de yay. Yay burcunun da vermiş olduğu rahatlık bir vuruyor. Sonra akrep de sıkıştırıyor. O yüzden ikisi o kadar çelişiyor ki içimde. Korkunç. <laughs> Bu sivilcelere ne yapacağız? Salisilik asit içeren bir serum uygulamak istiyorum artık. Sivilceli, akneli ya da sivilceye meyilli ciltler için daha iyi bir tonik. Kamerada çok güzel görünüyor. Ama göz altların yok diyorsunuz bana ama orada görünmüyor. <laughs> Yüzümü yıkadım geldim. Selenes'in bu temizleme jeliyle. Kuru ve hassas ciltler için olan temizleme jeli. Ben de Mia'nın şöyle bir toniği var. Marka kendi göndermişti. Bunun içinde hem glikolik asit var hem de salisilik asit var. Birisi HA asitlerden, diğeri de BHA.
BHA böyle mi söyleniyor emin değilim. <laughs> AHA ve BHA asitlerden bahsediyorum. Glikolik asit ve niasinamid gibi asitler ciltteki cilt lekelerine iyi geliyor. Güneş lekesi olabilir, sivilce lekesi olabilir. Onlara yardımcı oluyor gidermeye. Salisilik asit gibi asitler ise akneye, sivilceye meyilli ciltlerde ya da sivilce oluşumunda o tarz ciltlere ya da o tarz durumlarda cilde iyi gelen bir serum. Şimdi bir süre daha bunu kullanacağım. Geçen sene bunu kullanıyordum. Sonra ben gittim. Şunu aldım. Sanki yokmuş gibi. Chivay'in bu Glycolrite toniğini. Bunda hem niasinamid var hem de glikolik asit var. Aslında ara ara bunu kullanmak lazım. Ama bunda ikisi de olduğu için şu an bundan devam edeceğim. Daha çok sivilceli bir cildim olduğu için şu anda özellikle şu gözeneklerim aşırı dolu. Bunun kullanım süresi dolmak üzere muhtemelen. Birkaç aya bu dolacak. Haftada 1-2 gün. Bunun üstüne de yatıştırıcı bir krem uygularsanız cilt bebek gibi olur. Serumlarımı da sürdüğüme göre iyi geceler. Ben yatışa geçiyorum. Yarın sabah görüşmek üzere. Günaydın. Yeni bir günden günaydınlar. Hazırlandım. Evden çıkmak üzereyim. Çıkmadan anca alabildim elime kamerayı. 8-8.30 arasında uyandım ama yine de zar zor yetişiyorum. Yani yetişeceğim daha doğrusu. 9'dan sonra zaten bir anda 10.30 oldu saat. Ben anlamıyorum bu saatlerle benim alıp veremediğim ne? Erken uyanıyorum gene olmuyor. Neyse kalktım, sporumu yaptım. Hazırlandım. Saçım başımı yaptım. <laughs> En azından bu da bir şey. Ecoş'la güzel bir kahvaltı yaptık. Çıkıyorum. Derse yetişeceğim. Giydiklerim aslında bugün giydiklerime de özenmedim. Her gün giydiğim tarzda bir şeyler, yani bir sweatshirt pantolon geçirdim. Çıkıyorum. Adax'tan aldığım sweatshirt'ü giydim. Bu galiba tükenmişti. Tükenmediyse aşağı ekleyeceğim linkini. Gri pantolonumu giydim. İlla'dan aldığım. Trench coat'um, bej mango çantam. Hava kötü ama her ihtimale karşı gözlüğümü aldım. En kötü çantamı alırım. Çıkıyoruz. Geç kalmayayım. Çayım da var burada. Keyfimizden de asla ödün vermiyoruz. Caddedeyiz bugün. Kadıköy'e gideceğiz demiştim ama ufak bir değişiklik oldu. Caddeye gidiyoruz. Bir kızla buluştum.
<laughs> Diyorum ben de.
Seninle konuşan yok, ben şu an takipçilerimle konuşuyorum.
Pardon. Onlar çeksin fotoğrafını o zaman sonra.
Ya Ecem, yıllardır fotoğraf çekmiyorum. Bir fotoğrafımı çek dedim, olay yarattı. Şimdi Flan Bakery'e geldik.
Yalan bu arada.
Hava çok kötü. Sahilde biraz yürüdüm az önce. Bir anda esmeye başladı. İnşallah yağmur yağmaz. Dışarıda oturuyoruz. <laughs> Ben çok severim böyle yerlerde. Kafenin hemen yanına koyarlar ya masa gibi. Orada oturmayı seviyorum. Bacaklarım çok kötü.
Ben böyle bir şey
Sabah spor yaptığım için bacaklarım çok fena ağrıyor. Bugün derste ne oldu biliyor musunuz? Bugünkü öğrencim aynı zamanda sporcu bir kız. Sabah erken saatte kalkıp antrenmana falan gidiyor. Yüzücü. Ayağımı ayağımın üstüne atarken ağrıdı, ah falan dedim. O da bana dedi ki Ecem sana da anlatıyorum.
Dinliyorum.
Ha. O dedi ki arada yürüyüş yapmak <laughs> lazım falan. Öyle bir şey dedi, ben de spora başladım o yüzden her yerim ağrıyor dedim. O da dedi ki hah dedi, şimdi beni herkes anlayacak falan diye. Çok üzüldüm ya.
Oha ne tatlı.
Aynen, çok tatlı, ben çok seviyorum bugünkü öğrencim zaten. Plum Bakery'den kalktık. İnanılmaz güzel tatlıları vardı ama tatlı yemedik çünkü sabah da spor yaptığım için <laughs> dedim ki ya tatlı ya sushi.
Abi çok kokuyor.
Ecem de dedi ki sushi yiyelim o zaman. Zaten caddeye gelmemizin bir diğer sebebi de sushi yemekti. Çünkü bizim burada çok severek gittiğimiz, çok sevdiğimiz bir sushici var. Hep vloglarda bahsediyorum ama hiç gitmek nasip olmamıştı. Bugüne kısmetmiş dostlar.
Hayır ya.
Hiç vlogda gitmedim.
Doğum günümde çekmemiş miydin?
Doğum günü... Aa, çekmiş miydim?
Bilmiyorum, hatırlamıyorum. <laughs> Karşıya geç.
Çekmiş olabilirim. Sen bana mı geliyorsun sen?
Uy, saldırgan bir sesin var senin.
Ben anlamadım. Sevdirmek mi istiyor, başka bir şey mi?
Mama alsaydık yanımıza.
Sushiciye, sushi. <laughs> Yama sushi'ye gidiyoruz. O yüzden tatlı yemedik.
Sponsorluk.
Sushi yiyeceğiz. Çok acıktım. Saat daha 4:30. Okey. Intermittent fasting yapıyoruz bugün. <laughs> Hazır sushi yiyeceğiz.
Doğru. Yapıyorum.
O kadar spor da yaptım. Ecem'e de söyledim. Sushi'nin de bir sınırı var. Her şeyi yemeyeceğiz. Sınırlı.
Ve 16 tane, 16 DG.
<laughs> Çünkü biz gittiğimizde kendimizi kaybediyoruz.
Evet bu arada yaşanıyor bu.
<laughs> Başlayabilir miyim? Resim çekecek miyiz?
Çekeceğiz ama suşiler gelince.
Kenarından köşesinden alabilirim.
Evet.
Ah. Buraya gelirseniz. Ebimanya Roll, California Crunchy, Crunch bir şey. Crunch California. Dynamic Chicken, yani bu zaten klasik. Biz çok seviyoruz. Muhteşem bir şey. <laughs>
Aynısını düşün. Yarasın. Sporlar nerede, sporlar? Nerede? Finito. Başarılı. Başarılı. Ablam marulları bile yedi bu arada. Şunu da ye bari. Yerim.
Bunlar hiç kalorili değilmiş gibi. Doymamışım gibi. Kaşık kaşık kaşık. Evet.
Of, o kadar güzel bir güneş vuruyor ki şu anda. Sushi'mizi yedik. Giderseniz Ebimanya Roll'u deneyin mutlaka. Benim en sevdiğim sushi oradaki. Oraya özel bir şey galiba. California Roll gibi klasiklerden değil. O restorana özel bir roll diye biliyorum. Emin olmamakla birlikte. Ecoş'la ayrıldık. O arkadaşlarıyla görüşmeye gitti. Ben de güneş çıkınca dayanamadım. Sahile geldim. Çay aldım. Şarjım da çok az. Burada böyle biraz takılacağım. Güneşin batışını izlerim. Daha bir saat falan <laughs> var ama sonra eve geçeceğim. Zaten bugün öyle yapacak bir işim de yok. O yüzden iyi oldu. Bayağıdır gün batımı izlemiyorum. Biliyorsunuz severim. Saat 12.30 ve videoyu bitirmediğimi fark ettim. Göz altlarım çok fena. Gözlerim biraz kızarık. Bir şeylere sinirim bozuldu. Anlatsam gülersiniz. Boş bir ağlama krizine girdim. Yani bir tık boş. <laughs> Gülünç bir ağlama krizi yani. Büyütülecek bir şey yok. Reel'lara falan düştüm ya bayağı. Instagram'da gezindim. Dizi izleyeceğim demiştim ama dizi izlemedim. Formula 1'i izledim. Telefonuma bakıp duruyorum yani. Neyse artık uyumam lazım. Sizi seviyorum. Videoyu kapatmak için geldim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Bir önceki videoda bahsetmiştim. Çok güzel seyahat vlogları gelecek. Planladığım iki tane seyahatim var. Birisi çok kısa bir süre sonra. O yüzden takipte kalın. Çok görmeyi istediğim bir yere. Çok da büyük beklentiye girmeyin ama tatlış bir yere. <laughs> O yüzden beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Çünkü Instagram'dan daha hızlı, daha güncel bir şekilde haberdar edebiliyorum sizi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kilo oldum galiba. <laughs>